Hop, herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Sercan hocanız. Rehber Matematik'te artı dört net trigonometri kampımızın geldik koşu testi çözümlerine. Ey güzel arkadaşım, seninle beraber toplam fark formüllerini bitirdik. Artık bu kısımla ilgili üniversite tarzı sorulara bir adım daha yaklaştıracağım seni ve bu kısımla ilgili koşu on beş ve on altıncı testleri çözeceğiz. Eğer hazırsan hiç vakit kaybetmeyelim. Elimde kalemim, önümde kitabımla gönder gelsin dedik. Ve ey güzel arkadaşım, şöyle birinci sorumuzu karşımıza alalım. Şimdi birinci soruda bizi ne bekliyor? Kotanjant x verilmiş, tanjant x eksi altmış ifadesinin eşiti soruluyor. Hocam artık ben tanjant x eksi altmışı gördüğüm andan itibaren ne aklıma gelecekti benim? E, tanjantın fark formülü. Sanki tanjantı içeri dağıtıyor gibi. Tanjant x eksi tanjant altmış bölü eksi ise yukarısı aşağısı artı oluyordu. Hatta bu artının gıcıklığını yapan da kosinüstü, hatırla ispatından. Tanjant x çarpı tanjant altmış. Hocam kotanjant x verilmişse biz tanjant x'in bunun tersi olduğunu biliriz. iki bölü kök üçü yapıştırırız. Hadi gel tüm ifadeleri yerine yazalım. Tanjant x iki bölü kök üç eksi dedim. Tanjant altmış neydi? Kök üçtü. Bölü bir artı e, tanjant x'in ne olduğunu biliyorum. iki bölü kök üç olduğunu biliyorum. Tanjant altmışın da kök üç olduğunu yapıştırdım. O halde ey güzel arkadaşım, şöyle kendimi de bir ortalayayım bir dakika. Heh, şöyle bir şey yapamadım ya. Heh, şimdi oldu herhalde. Çapraza girdim. Kök üç ile kök üçü çarptım. üç, ikiden üç çıktı. Eksi bir bölü payda da kök üç kaldı. Kök üçler cırt sana cırt sana birbirini götürdü. iki artı birden üç, bölüğünün üstü bölüğünün altı. Birincisi olduğu gibi yazılır. İkincisi takla attığında cevabım eksi bir bölü üç kök üç gelecek. Seçeneklere baktım. E tabii ki de yoktur. Neden hocam? Çünkü paydayın eşleniğini almamız lazım. Bu da eksi kök üç bölü dokuzla yapıştırdım ilk sorumun cevabını B seçeneğine. Geldim nereye? İkinci soruma. Şimdi ikinci soruya bakıyorum. Dikkatimi tabii artık çekiyor. Sin kos, sin kos, pi bölü sekiz, üç pi bölü sekiz, sonra açılar yer değiştirmiş. Sin kos, sin kos. Hocam tamam, sin kos, sin kos. Paylaşımcı bu sinüsün toplam ve fark formülü var. Yukarıda sinüsün toplam formülü var. Çünkü ortadaki artı üç pi bölü sekiz dedim. Bölü aşağıda ise sinüsün fark formülü var. yedi pi bölü on iki eksi beş pi bölü on iki. Düzenlediğimizde paydalar aynıysa payları topladığım sinüs dört pi bölü sekiz yapar. Bölü dedim. yedi pi'den beş pi'yi çıkardım. Sinüs iki pi bölü on iki yaptı. Hemen geldim cırt sana cırt sana burada ne kaldı? iki. Cırt sana cırt sana burada altı. Yani burası sinüs doksan pi bölü iki. Sinüs pi bölü altı otuz demektir. Sin otuz. Sin doksan bir. Sin otuz bir bölü iki. Bölüğünün üstü bölüğünün altı. İkincisini takla attırdım. Getirdim E seçeneğine yapıştırdım. Geldim nereye? Üçüncü örneğe.
Yukarıdaki şekilde altı adet birim kareden oluşturulmuş tanjant alfa nedir diye sormuş. Hocam tanjant alfa, bak alfa derecenin olduğu yerde bir dik üçgen yok. Ama ben bu alfayı nasıl tarif edebilirdim? Bak şuradaki açıya x açısı, içerideki şu açıya y açısı deseydim. Alfa açısı aslında x ve y'nin farkı mıdır? Evet, x y'nin farkı. Peki x açısı dediğim andan itibaren bu sarıyla gösterdiğim büyük üçgen x açısına ait bir dik üçgendir. E kenarlar da birim karelerden oluştuğuna göre burası üç birim, burası da dört birim olacaktır. Durdum. Aynı şekilde gittiğimde hocam yeşille gösterdiğin üçgen y açısında içinde bulunduğu bir dik üçgendir. Kenarları bak burası bir birim, diğer kenarda dört birim. E alfa yerine ne yazacağımı biliyorum, x eksi y. E tanjantın fark formülü devreye girdi. Tan x eksi tan y bölü bir artı tanjant x çarpı tanjant y dedim. Tanjant x'in sonucu hemen kontrol ediyorum sarı üçgenden karşı bölü komşudan üç bölü y. Hatta tanjant üç bölü dört. Tanjant y'nin sonucuna bakalım, yine karşı bölü komşudan bir bölü dört. Artık bu ifadelerin yerine yazma vakti. üç bölü dört eksi bir bölü dört bölü dedim. bir artı üç bölü dört çarpı bir bölü dört. Yukarıdan dikkat edersen iki bölü dört. Aşağıdan önce çarpma işlemi yapılır. üç bölü on altı. Çapraza girip topladığında on dokuz bölü on altı yapar. Yukarıdakini de sadeleştirelim. bir bölü iki bölüğünün üstü bölüğünün altı. Birincisi olduğu gibi yazılır. İkincisinin taklasını attırdıktan sonra cırt sana cırt sanadan geriye ne geldi? sekiz bölü on dokuz geldi. O halde doğru seçenek C seçeneği oldu. Ne yaptık? Üçüncü soruyu da hallettik. Geldik sıradaki nereye? Dördüncü sorumuza. Şimdi A B C köşe üçgeninin C köşesine ait iç açısı alfa. Şuradaki açı alfa olarak tarif ediliyor. Hocam buradaki açı alfa ama bu açının alfanın karşısında bir dik üçgen yok. Alfayı başka nasıl tarif edebilirdim deseydim. Şuradaki açıya x, şuradaki açıya y dersem alfa dediğim bu açı aslında x artı y'nin toplamına eşittir. Peki x açısının olduğu yerde bir dik üçgen yakalayabilir miyiz? Bak ben yakaladım bile burada bir dik üçgen. Harikayız. Peki y açısının olduğu yerde, e bak y açısının olduğu yerde de şurada bir dik üçgen yakalarız. Harikayız. O zaman soruya yürüyelim. Hatta koşalım. Hocam alfa gördüğümüz yere biz x artı y yazarsak bizden istenen kotanjant x artı y'ydi. Ya ben sana kotanjantın formülünü vermedim. Onun yerine bir bölü tanjant x artı y'yi bilmen yeterlidir dedim. Gel biz seninle beraber tanjant x artı y'nin toplam formülünü yazalım. Sanki tanjantı içeri dağıtıyormuş gibi yazdım. Bölü dedim, bir eksi, sonra bir de bunların çarpımı halini yazmış olduk. O halde bir yandan da tanjant x'i bulalım. Tanjant x karşıda iki birimlik bir uzunluk var. Şöyle göstereyim, iki birimlik. Komşuda da iki dört birimlik bir uzunluk var. Burada da dört. iki bölü dörtten cırsana cırsandan bir bölü iki.
Aynı mantıkla tanjant y, yeşille gösterdiğim dik üçgene bakarsan karşı bölü komşudan iki bölü ikiden bir. Aslında o açının kırk beş derece olduğunda farkındayım. Hadi gel yerini yazalım. Tanjant x bir bölü iki, tanjant y bir bölü dedim. bir eksi bir bölü iki çarpı bir. Yukarıdan şık şık çapraz çarpıp yanındakiyle topladım. üç bölü iki bölü. E burada da hocam iki kere bir kere bir çıktı, bir bölü iki. Bölü ikiler birbirlerini götürürse üç bölü birden üç geldi. Aman diyeyim gidip Adana'ya sazanlanma. Bak A seçeneğini de koyduk oraya, sazanlanma. Aman ha. Tanjant x'i buldun ama kotanjant x artı y'yi istiyorum ben. E tanjant x artı y üç ise o zaman kotanjant x artı y bunun tam tersi olan bir bölü üç ile yapıştırdık cevabı. Geldik beşinci örneğe. Şimdi A artı B beş pi bölü altı karelerini topla demiş. E tam kare açılımı yapalım. Bir şey de aklıma gelmiyor çünkü. Sin kare A birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesini aldığımızda kos kare B artı dedim. Yine birincinin karesi <clears throat> kos kare A. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katını aldım. Bir de ikincinin karesini yazıverdim. Ey güzel arkadaşım. Sin kare B artı kos kare B, hatırla trigonometrik özdeşliklerden ne gelirdi? bir. Kos kare A artı sin kare A, o da bir geldi. Etti mi iki? Yazdım iki mi? Hocam iki sin A çarpı kos B, iki kos A çarpı sin B. Burada da bir iki parantezi alıp yazmış olsaydım nasıl yazmam gerekecektir burada? İki parantezinde sin A çarpı kos B artı sin B çarpı kos A. Anladım hocam, gördüm. Sin kos sin kos. Burası aslında sinüsün toplam formülünün açılımıdır. Sinüs A artı B olarak düzenledik. A artı B gördüğümüz yere beş pi bölü altı yazabiliyordum. O halde eşittir dedim. iki artı iki çarpı beş pi bölü altı kaç derece? Pi'yi altıya böldüm aslında otuz. yüz elli dereceme yaptı. Sinüs yüz elli. E ben bunu hemen bu yüz seksene tamamlarsam sin otuza eşittir. İkinci bölgede pozitifti hatırla. Sin otuz da bir bölü ikidir. Cırsanı cırsanından bir gelir. iki ile de topladığımda doğru seçeneğim A ile üçü bulmuş olduk. Ve geldik on beşinci koşu testimizin son sorusuna. Elimizde bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyorum. Sinüs B artı C. E bir dakika, B artı C'yi sormuşlar. Tamam, direkt toplam formülünü bodoslamadan dala dala yazarım. Yani hocam bir sin kos sin kos diye gidiyorduk. Sin B çarpı kos C artı dedim sin C çarpı kos B. Tamam. Yalnız burada bir bak, burası B açısı, burası da C açısı ama burada bir dik üçgen yok. E, ikizkenar üçgenden tepeden indiğin dikme tabanı iki eşit parçaya böler daki yöntemi gereği. Yani burası kenar ortay oldu sekiz sekiz. sekiz falanca on. Bir özel üçgen var. Bu özel üçgende altı sekiz on özel üçgeni. Hemen şurada isteklerimizi bir yazalım. Sinüs B açısı karşı bölü hipodan altı bölü ondan sadeleştirdim üç bölü beş. Hemen kosinüs B'yi yazmak istiyorum. Komşu bölü hipodan sekiz bölü ondan sadeleştirdim dört bölü beş.
Bu üçgene geldim. Sinüs C açısını yazmak istiyorum. Karşı bölü hipodan altı bölü ondan ne geldi? üç bölü beş. Hemen sinüs, sinüsü yazdık hocam. Kosinüs C'yi yazalım. Kosinüs C'yi yazmak istiyorum. Komşu bölü hipodan sekiz bölü ondan dört bölü beş geldi. Artık yerine yazma vakti. Sinüs B üç bölü beş çarpı kosinüs C. Kosinüs C'yi bak burada bulduk dört bölü beş. Artı sinüs C, sinüs C, sinüs C'yi burada bulduk üç bölü beş. Çarpı kosinüs B'yi de burada buldum dört bölü beş. Hocam dört kere üç on iki. E buradan da pay kısmından on iki gelir. Paydaları yirmi beş olduğuna göre yirmi dört bölü yirmi beş ile doğru seçeneğim C seçeneği olur. Seninle beraber ne yaptık? on beşinci koşu testini bitirdik. O halde haydi takıl peşime diyelim. Hemen on altıncı koşu testine geçelim. Hop geldik on altıncı koşu testine. O halde gönder gelsin diyelim ve on altıncı koşu testinin ilk sorusunu şöyle karşımıza bir alalım. Bakalım. Hocam alfa betalar verilmiş. Burası altmış derece. E kotanjant alfa çarpı kotanjant beta. Eksi bir bölü kotanjant alfa çarpı kotanjant beta. Ey güzel arkadaşım. Ya bu bizim formüle benziyor değil mi aslında? Neyin tanjant? Ama bunun kotanjant direkt alfa artı beta olduğunu görebiliyorsan yaz. Göremiyorsan, çünkü vermedim. Ne yapacağız? Bunları tanjanta çevireceğiz. Hocam kotanjant yerine şunu yazabilir miyim? Tanjant pi bölü iki eksi alfa olarak. E yazarız hocam. Hiçbir sakıncası yok. Çünkü e, kot-, kotanjant pi bölü iki eksi alfa e, şey tanjant pi bölü iki eksi alfa kotanjant alfa demektir. Hadi gel bu kodların tanlarını yazalım. Tanjant beta yerine pi bölü iki eksi beta yazarım. Eksi bir bölü derim. Kotanjant alfa yerine tanjant pi bölü iki eksi alfa artı tanjant pi bölü iki eksi beta yazarız. Bizim formüle neredeyse benzeyecek. Benzemesi için ne yapmalıyım? Bunu bir takla attırmalıyım. bir bölü dedim. Bu sefer payda kısmı paya gelecektir. Tanjant pi bölü iki eksi alfa artı tanjant pi bölü iki eksi beta bölü dedim. Yukarıdan da bir eksi parantezi alarak bir eksi tanjant pi bölü iki eksi alfa çarpı tanjant pi bölü iki eksi beta ve parantezimi kapattım. Ey güzel arkadaşım, şu kısma baktığımızda bu tanjantın toplam formülünün açılımıdır. Yani bir bölü eksi parantezini koydum. Tanjant bu iki içerideki açıları toplayacağım. Pi bölü iki doksan demek. Pi bölü iki doksan demek. doksan doksan yüz seksen yaptı, yani pi'ye dönüştü. E, eksi parantezinde yazarsam alfa artı beta demektir. O halde ey güzel arkadaşım, şu arkadaşları düzenlediğimde alfa artı beta'nın e, üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece ise geriye alfa artı beta'ya yüz yirmi derece kalır. Yani buranın yüz yirmi derece olduğunu bilirim. Buradan da eksi parantezinde tanjant pi'den yani yüz seksenden yüz yirmi çıkınca altmış derece kalır ki hocam tanjant altmış da kök üçtür. Bu da bir bölü eksi kök üç yapar. Seçeneklere baktım, yok, kök üçle genişlettim. Bu da eksi kök üç bölü üçten vurdum cevabı A seçeneğine. Geldim ikinci örneğe.
Kosekantı gördüm. Hocam kosekant olmaz. Kosekant neye eşittir? bir bölü sinüs pi bölü dört eksi x'e eşittir dedim. Hocam sekant var. Hadi gel onu da bir bölü kosinüs x eksi pi bölü dört olarak yazalım. Hatta biz buradan bir eksi parantezi alsak pi bölü dört eksi x olarak da yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Hiçbir sakıncası yok. E kosinüsler eksiği ne yapacaktır? Yutacaktır. O zaman bunun artılısıyla aynı şeye denk gelir. Dikkat edin. Sonra ne yapalım? Sonra bu sinüsü çaprazlama karşıya gönderelim. E sol tarafta bir kalır. Sağ tarafta sinüs pi bölü dört eksi x kosinüs pi bölü dört eksi x. Hocam tanıdım. Burası tanjantla neye eşittir? X eksi şey pi bölü dört eksi x'e. O halde tanjant pi bölü dört eksi x eşittir bir olur. Bu da tanjantın fark formülü devreye girer. Pi bölü dört kırk beş demektir. Yani tanjant kırk beş eksi tanjant x bölü dedim. bire eksiyle verildiği için artılısını yazıyorum. bir artı tanjant kırk beş çarpı tanjant x eşittir bir. Hocam tanjant kırk beş birdir. E buradaki de birdir. İçler dışlar yaptığımız zaman bunun altında gizli bir var. bir eksi tanjant x eşittir bir artı tanjant x'e. Ne olacak? biri karşıya göndereceğim sıfır. Eksi tan x, tan x'i karşıya attım. Artı iki tan x yapar. Her tarafı ikiye bölersem tanjant x eşittir sıfır. Sen benden ne istiyorsun arkadaşım? Senin derdin ne? Senin derdin tanjant x'miş. Yapıştırdığım cevabı C seçeneğine geldim üçüncü örneğe. Yalnız bu üçüncü örneği önemsiyorum. Buraya bir gözlüklü adımımı atarım. yirmi iki x'i pi olarak vermişler. Sin kos, sin kos. Sinüsün ne formülü? Toplam formülünün açımı. Kös kös oturmuşlar. Sinsi sinsi bakmışlar. Kosinüsün yine toplam formülü eksi ise artılısı oluyordu. Hocam şu arkadaşı kapatırsak bu sinüs beş x artı altı x demektir. Bu da kosinüs yedi x artı on beş x demektir. Yukarıdan sinüs on bir x gelir. Aşağıdan kosinüs yirmi iki x gelir. yirmi iki x'e pi dediysem bunun yarısı on bir x'e ne dersin? Pi bölü iki dersin. Yani o halde burası e, on bir x gördüğümüz yere ne yazabileceğimi bilirim. Pi bölü iki, yirmi iki x gördüğüm yere zaten onun pi olduğunu biliyordum. Pi. Sinüs pi bölü iki yani doksan birdir. Sinüs, şey, kosinüs yüz seksen eksi birdir. bir bölü eksi birden eksi bir ile yapıştırdım cevabı Edirne'ye. Geliriz nereye bu sefer? Dördüncü örneğimize. Şimdi dördüncü örnek, dikkat ediyorsun, bende kalıyorsun. on üç on üçte ikizkenar üçgen olduğunu görüyorum. Kosinüs A artı B. Hocam A açısı burası, dikkat et. B açısı burası. Hmm. Şimdi ben normalde A açısının olduğu yerden tepeden bir dikme indirsem işime çok güzel yarardı. Ama onu indirdiğin zaman sıkıntı var. Çünkü A açısını bölüyorsun. Peki biz A açısını bakalım nasıl tarif edebiliriz başka? Bunu düşünmeye çalışalım. Hocam şuraya da bak, şuraya da C açısı olarak yazalım. Buraya A açısı olarak yazdım. Buraya da B açısı olarak aldım. Şimdi durdum. Ey güzel arkadaşım. Şöyle bir hamlede bulunsak biz seninle. A açısı, B açısı ve C açısının toplamının yüz seksen derece olduğunu söylesek. Var mı sıkıntı? Yok hocam. Tamam.
A artı B'yi yalnız bıraktığımda A artı B pi eksi C demektir. Yani ben buradaki A artı B gördüğüm yere kosinüs pi eksi C olarak yazabilir miyim? Yazarım. Hocam kosinüs pi eksi C ikinci bölgede negatiftir. E bu da kosinüs C açısı demektir. E kosinüs C için karşısına bir dike ihtiyacım var. İkizkenardan tabana inilen dikme tabanı iki eşit parçaya böler. Burası on iki olur. on iki falanca on üç. O zaman bu beş on iki on üç üçgenidir. E ben buradan ne istiyorum? Kosinüs C'yi. Kosinüs C'yi bulmak demek C açısının komşusu bölü hipotenüsüdür. on iki bölü on üçtür. E eksisi de başında olduğu için eksi on iki bölü on üçten yapıştırırsın cevabı Edirne seçeneğine, gelirsin beşinci örneğe. Köz köz sinsi sinsi. Köz köz sinsi sinsi açılarda değiştiğine göre yukarıdaki kosinüsün toplam formülü iki pi on üç ile üç pi bölü on üçün toplamı. Aşağısı da kosinüsün fark formülü. dokuz pi bölü on üçten pi bölü on üçü çıkararak buluruz. Yukarıdan kosinüs beş pi bölü on üç gelir. Bölü dedim. Aşağıdan kosinüs yedi pi bölü on üç gelir. De bu beş pi bölü on üç bildiğim bir dereceye de eşit değil. Nasıl yapabilirim, nasıl yapabilirim diye düşündüğümde ya hocam biz bunlar acaba doksana tamamlayanları falan yazsak nasıl olur? Yani ben bunu doksana tamamlayanı yazmak için pi bölü ikiden dikkat et. beş pi bölü beş pi bölü ne yapacağım? on üç çıkaracağım da. Hocam çıkarmaya gerek yok. Sen bir yerde işlem hatası yapmışsın. Ben şimdi onu gördüm. Nerede? dokuz pi'den pi çıkınca yedi pi kalmaz ki. Ne kalır? sekiz pi kalır. Heh. Şimdi durdum. Başka bir şey görüyorum ben bu sefer. beş pi bölü on üç. Bak ey güzel arkadaşım. Ee, sekiz pi bölü on üçü toplasam ne çıkar karşıma? Pi çıkar. on üç pi bölü on üçten pi gelir. He, o halde ben buradan beş pi bölü on üçü yalnız bırakıp karşıya sekiz pi bölü on üç atarsam pi eksi sekiz pi bölü on üç olarak yazar mıyım? Yazarım. Orada beş pi bölü on üç gördüğümüz yere gel biz kosinüs pi eksi sekiz pi bölü on üç yazalım. Bölü kosinüs sekiz pi bölü on üç olsun. Hocam burası ikinci bölge açısıdır. Burası ikinci bölge açısıdır. İkinci bölgede kosinüsler negatiftir. Negatif olduğuna göre isim değişikliği de yoktur. Kosinüs sekiz pi bölü on üç yazarım. Burada da kosinüs sekiz pi bölü on üç vardır. Cırsana cırsana aynısı olduğu için geriye ne kalır? Eksi bir ile doğru seçeneğim A seçeneği olur ve geliriz dersimizin artık son sorusuna. Tanjant B C D, yani B C D şuradaki açıya A dersen bizden istenen tanjant A aslında. Hocam iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açı eşittir. A artı X olarak yazarım ben buraya. E burada da X açısıyla şey Y açısıyla A artı X açısının toplamı doksan olduğunu biliyorum. A artı X artı Y eşittir doksan derece dedim. Ben A'yı yalnız bırakırsam doksan eksi X artı Y olarak yazarım.
Getir. Biz burada tanjant A'yı bulmaya çalışıyorduk. A yerine pi bölü iki eksi x artı y olarak yazdım. Bu da ne demek olur? İkinci bölge, şey, birinci bölgede isim değişikliği vardır. Kotanjant x artı y. Yalnız biz kotanjant x artı y'nin toplam formülünü bilmeyiz. bir bölü tanjant x artı y'den yardım alırız. Hadi gel hemen şu kenarda tanjant x artı y'nin toplam formülünü bir yazalım. Hocam tanjantı dağıtıyor gibi gidiyordum. Tanjant x artı tanjant y bölü dedim. bir eksi tanjant x çarpı tanjant y'ye dönüştü. Peki tanjant x için konuşmak gerekirse dur bakalım. E tanjant x hocam sonucu burada. Tanjant y e sonucu burada. E artık tek yapmam gereken işlem yerine yazmam. Tanjant x gördüğüm yere bir bölü iki, tanjant y gördüğüm yere iki bölü üç, bir eksi bir bölü iki çarpı iki bölü üç olur. Hadi gel paydaları genişletelim. Burayı üç ile burayı iki ile. iki kere iki dört, üç kere bir üç, dört üç daha yedi bölü altı yaptım. Bölü dedim. İkiler birbirlerini götürür. Burada bir bölü üç kalır. üç kere bir üç bir çıktı. iki bölü üç olur. Bölüğünün üstü bölüğünün altı. Birincisi olduğu gibi yazılır. İkincisi taklası attırılır. Cırsana cırsanından iki. Paydayı da çarptığımda yedi bölü dört ile doğru seçeneğim B seçeneği olur. Bir dakika Sercan hocam, ufak bir araya gireceğim. Hemen bitireceksin sözünün farkındayım. Sen yedi bölü dördü buldun ama bunu getireceksin. Tanjant x artı y'nin yerine yazacağım. Baksana sen tanjant x artı y'yi bulmuşsun. O halde bir bölü yedi bölü dörtten bölüğünün üstü bölüğünün altı hemen taklasını attırdım. Buradan da cevap dört bölü yediden Bursa seçeneğine değil de gel biz onu anlaşalım seninle beraber C seçeneğine vuralım. E artık bitirişi yapabilirsin. Duyduğum müziğin sesini bir dersin daha seninle beraber sonuna geldik. Biliyorum bugün yorucu bir gün oldu. Seninle beraber on birinci adımı bitirdik. Toplam fark sembol, toplam fark formüllerinin hepsi bitti. E bununla ilgili soruları da çözdük. Eğer hakkını vere vere sonuna kadar geldiysen seni gerçekten koca yürekli insan, seni tebrik ediyorum. O halde kamp programımızı açalım. Neler yaptık? Koşu testi on üç ile şey on beş ile on altıyı bitirdim. Bir sonraki ders bizi ne bekliyor? Artık iki kat yani yarım açı formülleri bekliyor. Hocam durmadan formüller mi? Hiç merak etme. Güven Sercan Hoca'na. Formüller bizim işimiz. İspatlarıyla anlatırız. Biz sana bak kös kösler, sin, koslar hep bir şekilde aklında tutacak şekilde o formülleri veririz. Bu işi beraber götürürüz. Hiç korkma buradan. O halde şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmuyorsun. Kendine iyi bakıyorsun. Hoş kal. Hoşça kal.